Başkan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Doğal Kaynaklar Zirvesi'nde konuştu. Dün enerji üretiminde şeytanın bacağını kırdık diyen Erdoğan, Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde ilk elektrik üretimi için tarih verdi. Gabar'daki petrol üretiminde günlük seksen bir bin varilin geçirildiğini açıklayan Erdoğan, nadir elementlerde Türkiye'nin konumuna da özellikle dikkati çekti. Başkan Erdoğan zirveye ev sahipliği yapan Turkuvaz Medya'ya da teşekkür etti.
İlk reaktörün türbin montajını bitirdik. Bu yıl sonunda deneme üretimine başlayıp Akkuyu'dan ilk elektriği vereceğiz.
İlk üretimi için müjdeyi duyurdu. Açılış için tarih verdi.
iki bin yirmi sekizde Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin tam kapasite çalışmasını öngörüyoruz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Turkuvaz Medya ev sahipliğinde düzenlenen Doğal Kaynaklar Zirvesi'ne katıldı.
Programın gerçekleştirilmesinde emeği geçen Enerji Bakanlığımıza ve Turkuvaz Medya grubumuza yürekten teşekkür ediyorum.
Başkan Erdoğan enerji alanında yapılan atılıma dikkat çekti. Gabar'daki petrol üretiminin de son durumunu paylaştı.
Kaynaklarımızı milletimizin hizmetine sunmak, enerji ve madencilikte dışa bağımlılığı azaltmak, Karadeniz ve Gabar'daki doğalgaz ve petrol keşifleriyle bu alanda tabiri caizse şeytanın bacağını kırdık. Muhalefet partilerinin her seçim öncesi petrol buluyorlar diyerek alay ettiği Gabar'da günlük üretimimiz seksen bir bin varili geçti.
Başkan Erdoğan yurt dışında yürütülen enerji faaliyetlerine de değindi.
Oruç Reis sismik araştırma gemimiz Somali denizlerinde her biri beş bin kilometre kare alanı kapsayan üç ayrı lokasyonda üç boyutlu sismik arama faaliyetlerini sürdürüyor. Çalışmalarını inşallah bu ay içinde tamamlayacak. Şayet bu çalışmalar olumlu neticelenirse bir sonraki aşamaya, yani sondaj çalışmalarına geçeceğiz.
Erdoğan nadir toprak elementlerinde Türkiye'nin konumuna da vurgu yaptı.
Uluslararası enerji rekabetinin son dönemde yoğun şekilde kızıştığı nadir toprak elementlerinde de önemli bir rezerve sahibiz.
altı yüz doksan bin tonla dünyanın tek sahada en büyük ikinci nadir toprak elementi rezervi Eskişehir'imizin Beylikova ilçesinde bulunuyor. Elementlerimizi ham maddeye dönüştürecek tam teşekküllü bir endüstriyel tesisi inşallah çok yakın bir zamanda hayata geçirecek, ülkemizi bu elementleri üretebilen beş ülkeden biri yapacağız.